Oyun dünyası geçen haftaya göre daha sakindi. Bu demek değil ki boş bir gündemimiz var. Oldukça kalabalık. Batan bir şirketimiz var. Yeni çıkan bir oyunumuz var. Daha birçok güzel olayımız var. Bunların hepsine bir arada değineceğiz. Hadi gelin şimdi sırayla başlayalım. Oyun dünyasında değişmeyen bazı şeyler var. Bir oyun duyurulur, oyun çok hoş gözükür ve biz oyuncular olarak heyecanlanırız. Ve oyunun arkasındaki firmaya bakmaya başlarız. Eğer firma güvenilirse bir problem yok. Ama tam tersi olursa işte o zaman ortaya The Day Before gibi bir şey çıkabiliyor. Biz bu oyunu ilk gördüğümüzde müthiş grafikleri olan bir oyundu. Ve şu an elimizde olan oyun ise tam bir çöp. Ve adamlar oyunu düzeltmeye bile çalışmadılar. Saçma sapan bir bildiri yayınlayıp oradan kayboldular. Bildiride yazan şey şu: biz başarısız olduk. Hiçbir paramız kalmadı. Bütün paramızı harcadık oyunu yaparken. Oyundan kazandığımız parayla çalışanların ve maaşlarını ve borçlarımızı ödeyeceğiz. Stüdyoyu kapatıyoruz. Oyun Steam'de kalacak dediler. Ama oyun da Steam'de kalmadı. Oyun Steam'den uçtu, kaldırıldı. Ve ben bu bildiriyi ilk okuduğumda gözümde ilk canlanan görüntü şu oldu.
İnandım inandım tamam.
Bence hepimizin gözünde de aynı görüntü canlandı. Geçelim başka bir konuya. G T A altı ilk dava tehdidiyle karşı karşıya. Florida Joker diye bir eleman var. Bu adamın adı Lawrence Sullivan. Kendini G T A altı fragmanında gördüğünü iddia ediyor. Ve Rockstar Games'ten iki milyon dolar tazminat. Şu an için Rockstar'dan bir iletişim kuramıyor bu adam. Ve ben Rockstar'ın bu adamı umursayacağını bile düşünmüyorum. İşin bir komik tarafı da Red Dead Redemption ikide Arthur Morgan'ın sesiyle hayat veren Roger Clark bu adama şey diyor: Rockstar'la Rockstar seninle asla iletişime geçmeyecek. Sana verdikleri bu ünlenme şansını kullanabilirsin. Bu kadar. Olay bu. Geçelim bu haftaki favori oyunuma. The Finals oynaması ücretsiz bir oyun. Dilerseniz siz de oyunu Steam'de oynayabilirsiniz. Oyunun sistem gereksinimleri video içerisinde sağ altta şu an gözüküyor. Bu oyunu üçte üç oynanan bir Battle Royale olarak özetleyebiliriz. Ama bu Battle Royale'in en büyük özelliği bir alana sıkışmak değil, toplayabildiğiniz kadar parayı toplayıp arkadaşınızı koruyup o parayı bir bölgeye götürmek üzerine. Bu oyunun başka ön plana çıkartan özelliği ise yıkılabilir çevre. Her maçta oynadığınız haritalar değişiyor. Etraf yıkılabiliyor. Bazen bir binanın üst katında bir kasa, para kasası oluyor. Dilerseniz kasaya normal merdivenlerden çıkarak ulaşabilirsiniz. Dilerseniz de orayı patlatın. Kasa aşağı düşsün ve siz kasayı alıp yolunuza devam edin. Bu oyunun en büyük olayı bu. Ve keyifli. Benim gibi oynamayı beceremeyen insanlar bile oyun oynamaktan keyif alıyor. Ben şu an oyunu Xbox oynama herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Güzel çalışıyordu. Yükleme ekranları birazcık uzun sürüyor sadece. Dilerseniz oyunu hem Steam'den hem de Xbox üzerinden oynayabilirsiniz. Sega eski oyunlarını remake yapıyor. Remake yapılan oyunlar Jet Set Radio, Golden Axe, Streets of Rage, Shinobi ve Crazy Taxi. Ben Sega oyunlarıyla çok haşır neşir bir insan değildim. Crazy Taxi birazcık oynadım. Çok sevmem. Shinobi ilk defa duyuyorum. Jet Set Radio'yu da ama Golden Axe ve Streets of Rage'le epey bir zaman geçirdim. Golden Axe'in eski versiyonu ortaça bir beat'em up'tı. Ama yeni versiyonu Hack and Slash türünde olacak. Oyun hoş gözüküyor. Bakalım çıkarsınlar, nasıl bir şey olacak görelim. Ama bence bunu yapmaları mantıklı olmuş çünkü aynı dönemde iki tane beat'em up oyunu çıkarmak bence mantıklı bir hamle değildi. Halde ben Hack and Slash'ı severim. Gelelim Streets of Rage'e. Streets of Rage epey güzel gözüküyor. Günümüzde de beat'em up oyunları çıkıyor ama genellikle şey tarzında, böyle çizgi film grafikleri tarzında, bu tarzı seviyorum. Ama Streets of Rage'in yeni grafik tarzını görünce çok hoşuma gitti. Ve ben beat'em up'lara bayılıyorum. Bakalım, bekliyorum. Shinobi de ilgimi çekiyor ama Crazy Taxi ve Jet Set Radio için aynı şeyi söyleyemem. Bu oyunları bir, bir iki yıl içerisinde piyasada görebileceğimiz söyleniyor. Bu videoda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Video hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Eğer kendimi geliştirmemi önerdiğiniz bir kısım varsa bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve kanala hala abone değilseniz abone olarak bana da daha fazla destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.